Merhaba sevgili çocuklar, Renkli Sınıf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik dersi ritmik sayma konusunu işleyeceğiz. Evet, tanıtım kapağımıza bakalım. Tanıtım kapağımızda neler var? Şöyle 2, 4, 6, 8 diye sayılmış sayılar var. 3, 6, 9, 12 diye sayılan sayılar var. 4, 8, 12, 16 şeklinde sayılan bir sayı grubu var. Ve son olarak da 5, 10, 15, 20 şeklinde sayılan bir grubumuz var. Evet, biz bu kapakçığa bakınca belirli bir şekilde artan sayıları görüyoruz. Ama bu sayılar niye bu şekilde artmış anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyoruz. Evet, bunun için ne yapacağız? Tabii ki dersimizi işlemeye başlayacağız. Şimdi hemen bakalım. Şöyle kapağımızı kaldırdık. Burada ne var? Renkli bilgimizin olduğu bir bölüm var. Renkli bilgimize bakalım ne yazıyor? Belirli bir kurala göre yapılan saymaya ritmik sayma denir demiş. Burada bakalım neyi örnek göstermiş bize? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10'a kadar birer birer artan bir ritmik sayma düzeni vermiş bize. Bu şekilde ileriye doğru sayma düzenine ileriye doğru ritmik sayma denir diye de eklenmiş. Şimdi ritmik sayma düzenimize bakalım. Nasıldı? Birer birer artıyordu değil mi? Her sayı arasında birer birer ilerleme söz konusuydu. Düzen değişiyor mu? Değişmiyor. Sürekli birer birer artmış. Arada ikişer üçer artan bir bölüm olmuş mu? Olmamış. İşte biz buna çocuklar ileriye doğru ritmik sayma diyoruz. Altta bir renkli bilgi daha var. Burada ne diyor? Sayılar sadece ileriye doğru sayılır mı? Hayır, geriye doğru da sayabiliriz. İşte sayıların geriye doğru ritmik sayılmasına da geriye doğru ritmik sayma denir. Bu kez tam tersi ondan geriye doğru saymış 1'e kadar. Burada da yine her sayı arasında birer birer azalmış. Birer azalma dışında başka bir azalma olmuş mu? Böyle mesela ikişer üçer şeklinde azalmış mı? Azalmamış. Belli bir kural ve belli bir düzene bağlı kalınmış. Peki sayılar sadece birer birer mi ileriye doğru veya geriye doğru artar? Hayır. Mesela sayılar biz burada hemen kendimiz yapabiliriz. İkişer ikişer de ileriye doğru artabilir değil mi? Mesela 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Aferin çocuklar, benimle birlikte saydınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Doğru da saydınız. Kutluyorum sizi. Şimdi bakalım bu sayıların özelliği ne? Her biri arasında ikişer ikişer artış söz konusu. Yani bütün sayılar arasında ikişer artarak 20'ye kadar sayılmış. Peki sadece ileriye doğru mu gidiyorduk? Hayır. Geriye doğru da ikişer azaltarak bu kez geriye ritmik sayma yapabiliriz. 20'den başlayalım. 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4 ve 2. Burada da ne yaptık? Geriye doğru ritmik sayma yaptık ve hep aynı şekilde ikişer azalta azalta ritmik sayma yaptık ve 2 sayısına kadar geri geldik. Peki biz bunu üçerli olarak ritmik sayabilir miyiz? Tabii ki sayarız. Hemen onu da şu sayfamıza yapalım. Şöyle şu kalemimizi alalım. Önce üçer ileriye ritmik sayma yapalım. Sonra üçer geriye ritmik sayma yapalım. Evet, 3'ten başlayalım. Benimle beraber sayın. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. Aferin çocuklar. Ne yaptık? Az önceki kuralda olduğu gibi üçer üçer arttırarak farklı bir şekilde sayı arttırdık mı? Hayır. Her sayıyı hep üçer arttırarak yaptık. Bunu ileriye saydık. Şimdi bir de geriye sayalım. 30'dan başlayıp geriye doğru sayacağız. 30, 27, benimle beraber sayın çocuklar. 24, aferin size. 21, 18, 15, 12, 9, 6 ve 3. Az önceki üçer üçer artıyordu. Şimdi geriye saydığımızda da üçer üçer azaltarak ritmik sayma yaptık. Şimdi bunu bir de dörderli bir şekilde yapalım çocuklar. Hemen şu kağıdımızı kaldıralım. Alttaki kağıdımıza bakalım. Dörderli bir şekilde önce ileriye doğru ritmik sayalım. Evet, benimle beraber sayın. 4 sayısından başlayacağız. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ve 40. Evet, 40'a kadar dörderli olarak ritmik sayma yaptık. Her sayı arasında 4 arttırım şeklinde ileriye doğru ritmik sayma yaptık. Bunu bir de geriye doğru yapacağız. 40'tan başlayalım hemen. 40, 36, 32, evet benimle birlikte sayıyorsunuz. 28, 24, 20, 16, 12, 8 ve 4. Üstte dörder arttırmıştık. Altta geriye doğru ritmik saymamızda da dörder dörder azaltarak sayılarımızı ritmik bir şekilde geriye doğru saydık. Şimdi çocuklar sizlerle bir de beşerli olarak ritmik sayma yapalım. Bu konuda çok başarılısınız. Siz hepinizi tebrik ediyorum. Evet, 5'ten başlayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 ve 50. Evet, beşerli ritmik sayma yaptık. Her sayımızı beşer beşer arttırdık. Beşerli artma kuralımıza uyduk. Böylece beşerli ritmik sayma ileriye doğru yaptık. Bunu bir de geriye doğru yapalım. 50'den başlayalım. 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10 ve son olarak da 5. Bu kez üstte beşer beşer arttırmıştık. Altta da ne yaptık? Beşer beşer azaltarak geriye doğru ritmik sayma yaptık. Çocuklar son olarak sizle bir de onarlı bir şekilde ritmik sayma yapalım. Ondan sonra dersimizin etkinliklerine geçelim. Evet, 10'dan başlayarak yapalım çocuklar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, şöyle 90'da bitirelim. Evet, şimdi bir de şöyle kuralımızı hemen gösterelim. Ne yaptık? Onar onar arttırarak ritmik sayma yaptık. Kuralımız hep onarlı bir şekilde artmasıydı. Şimdi bir de tersine geriye doğru ritmik sayma yapalım. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 ve 10. Ne yaptık? Bu kez de geriye doğru onarlı bir şekilde azaltarak ritmik sayma yaptık. Evet çocuklar, ritmik saymalarımızı bitirdiğimize göre saydığımız bu ritmik saymalara göre etkinliklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Evet çocuklar, geldik şimdi ritmik sayma etkinliklerimize. Bize ne diyor? 6 sayısından başlayarak ikişer ileri saydığımızda söylediğimiz 5. sayıyı bulmamızı istiyor. Burada 5 tane kutucuk yapmış. Hemen 6 sayısından başlayacağımız için ilk kutucuğa 6'yı yazdık. Kuralımız neydi? İkişer ileri saymamız gerekiyordu. İkişer ileri saydığımızda her bir sayı arasında 2 arttırarak götürmemiz gerekiyor. Öncelikle kuralımızı yazalım. Şimdi ikişer olarak ileriye saymaya başlayabiliriz. 6, 8, 10, 12, 14. Evet, 6'dan başlayarak ikişer ileri saydığımızda söylediğimiz 5. sayımız 14'müş. Şimdi aşağıdaki örnekte bu kez 20 sayısından başlayarak hemen şöyle 20'yi yazalım. İkişer geri saydığımızda bu kez ikişer geri saymamızı istiyor. Her sayı arasında 2 eksilterek sayacağız. Kuralımızı şöyle yazalım. 2 eksilteceğiz. Ve söylediğimiz 6. sayı kaçtır diye bize soruyor. 6 tane kutucuk yapılmış. Evet, 20'den geriye doğru sayalım. İkişer ikişer geri, geri gelecektik. Kuralımız buydu. 20, 18, 16, 14, 12 ve 10. Evet, 20'den başlayıp geriye doğru ikişer saydığımızda söylediğimiz 6. sayı 10'muş çocuklar. Gelelim üçer ritmik saymayla ilgili etkinliğimize. Bu kez yine biz de 6'dan başlayarak üçer ileri saymamızı istiyor. Hemen şöyle artı 3 şeklinde yazalım. Üçer üçer sayacağız çünkü. Şöyle kutucuklarımızın arasına artı 3'lerimizi yazdık. Her sayımıza 3 ekleyerek ileri götüreceğiz ve 5. söylediğimiz sayı kaç olur? Bunu bulacağız. Evet, 6'dan başladık. 6'dan sonra üçerli devam edersek 9, 12, 15 ve son olarak 5. sayımız da 18 oluyor. Evet, ileri sayma etkinliğimizi yaptık. Bir de geri sayma etkinliğimizi yapalım. 30 sayısından başlayacağız bu kez. Hemen 30 sayısını yazdık. Üçer geri saymamızı istiyor bizden. Hemen kutucuklar arasına üçer geri saymamızı üçer azaltacak şekilde şöyle sayılarımızı yazalım. Söylediğimiz 6. sayı kaç olur diyor. Burada 6 tane kutucuk yapılmış. Bu kutucukta söylediğimiz sayıyı istiyor bizden. 30'dan başlayarak üçerli geri sayalım. 30, 27, 24, 21, 18 ve 6. söylediğimiz sayıda 15 oluyormuş çocuklar. Böylece üçerli sayma etkinliğimizi de yaptık. Sırada ne var? Sırada dörderli sayma etkinliği var. Evet, dörderli sayma etkinliğinde bizden ne istemiş? 8 sayısından başlayarak 8 sayımızı yazalım. Dörder ileri saydığımızda her sayı arasında 4 arttıracaktık. Kuralımız buymuş. Hemen bunu yazalım. Dörder arttıracağız. Ve söylediğimiz 5. sayıyı istiyor. 5. sayımız bu kutucuk. 5. sayımızın kaç olduğunu soruyor bize. 8'den başlayarak dörderli sayalım. 8, 12, 16, 20 ve söylediğimiz 5. sayıda 24 oluyormuş. Evet, 8'den başladık. Dörder ileri saydık ve söylediğimiz 5. sayının 24 olduğunu bulduk. Alttaki örneğimizde de yine geriye saymamızı isteyecek. 40 sayısından başlamamızı istiyor. 40 sayısını yazdık. Dörder geri saymamızı istiyor. Hemen böyle dörder geri sayacağız. Dörder azaltacağız. Onun için şöyle kuralımızı hemen yazalım. Evet, 6. sayı geriye saydığımızda söyleyeceğimiz 6. sayının kaç olacağını istiyor. O da bu kutucuk. Hemen 40'tan geriye dörder sayalım. 40, 36, 32, 28, 24 ve söylediğimiz 6. sayıda 20 oluyor çocuklar. Evet, böylece dörderli saymada ileriye ve geriye sayma etkinliğimizi de bitirdik. Geldik beşerli saymalara. Şimdi beşerli saymamızda bizden ne istiyor? Şöyle hemen farklı bir kalem alalım. 10 sayısından başlamamızı istiyor. 10 sayısını yazalım. Beşer ileri saymamızı istiyor bizden. Şöyle artı 5 şeklinde yazalım. Beşer beşer artacak sayılarımız. Hemen bunu yazdık. Kuralımızı ne olduğunu öğrendik. Söyleyeceğimiz 5. sayıyı istiyor. 5. sayıdaki kutucuğumuz burada. Hemen 10'dan başlayarak beşerli bir şekilde ileriye sayalım. 10, 15, 20, 25 ve 5. kutucuğumuzda saydığımız 5. sayıda 30 oluyor çocuklar. 10'dan başlayarak beşerleri saydığımızda 5. söylediğimiz sayı 30'muş. Alttaki örneğimizde, alttaki etkinliğimizde ne var? 50 sayısından başlamamızı istiyor. Kutucuğumuza 50 yazdık. Beşer geri saymamızı istiyor. Hemen kuralımızı yazalım. Beşerli geri sayacağız. Şöyle kutucuklar arasına şöyle eksi 5 yazalım. Çünkü beşer azaltacağız.
Ve söyleyeceğimiz 6. sayının kaç olduğunu soruyor bize. 6. kutucuğumuz burada. Evet, 50'den başladık. 5'er geri sayalım. 45, 40, 35, 30 ve 6. söylediğimiz sayıda 25 oluyor çocuklar. 50'den başlayıp 5'er geri saydığımızda söylediğimiz 6. sayımız 25'miş. Geldik konumuzun son etkinliğine. Son etkinliğimizde onar saymayla ilgili. Şöyle hemen kaldıralım. Onarlı olarak saymamızı istiyor. Hangi sayıdan? 20 sayısından başlamamızı istiyor. Buraya 20 yazalım. Onar ileriye saymamızı istiyor bizden. Hemen kutucuklar arasına artı 10, artı 10 diye ekleyelim. Çünkü sayılarımız onarlı bir şekilde artacak. Ve yine bizden söyleyeceğimiz 5. sayıyı istiyor. Evet, 20'den başlayıp onarlı bir şekilde ileriye sayalım. 20, 30, 40, 50 ve söylediğimiz 5. sayıda 60 oluyor. 20 sayısından başlayarak onar ileri saydığımızda söylediğimiz 5. sayı 60'mış çocuklar. Bu kez alttaki etkinliğimizde de 70 sayısından başlamamızı istiyor. Hemen kutucuğumuza 70 yazdık. Bu kez onar geri saymamızı istiyor. Her kutucukta 10 eksiltecekmişiz. Hemen böyle yazalım. Ve söylediğimiz dördüncü sayıyı istiyor bizden geriye sayarken. Hemen geriye doğru sayalım. 70, onar azaltacaktık. 60, 50 ve söylediğimiz dördüncü sayıda 40 oluyor çocuklar. 70 sayısından başlayıp onar geri saydığımızda söylediğimiz dördüncü sayı 40'mış. Evet, böylece ritmik sayma konusunu ikinci sınıfımızda bitirdik. Etkinliklerimizi yaptık. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.